Selam. Allah nasip ederse bu videoda anlatmaya niyet edilen konu zahiri bilincimiz ve batıni bilincimiz. İnsan, bizler her birimiz zahir ve batın tarafımız var. Çünkü Allah'ın isimleri içinde de zaten zahir ve batın olduğu için bizlerde de bu özellik var. Tüm kainat Allah'ın isimlerinin tecellileri, onların özellikleri, her birinde farklı farklı özellik. Tüm kainatta nereye baksak her birinde Allah'ın isimlerinin farklı farklı tecellileri, hallerini görüyoruz. Ve insanın, her bir insanın kendimizin içinde de zaten bunların bu özelliklerini görüyoruz. Görebilme, duyabilme, konuşabilme, akledebilme, bilgi sahibi olma, sevmek, bunların hepsi Allah'ın isimlerinin insandaki tecellileri. Allah ben zahirim, ben batınım diyor. Allah zahir ve batın olunca dolayısıyla insanda da bu özellik olmuş oluyor. Bizim bir zahir tarafımız, bir görünen tarafımız, madde tarafımız var. Bir de görünmeyen batın tarafımız var. Bir görünen bilincimiz var, bir de görünmeyen batında olan bir bilincimiz var. Ve bu ikisi birbiriyle bir, birbirinden ayrı değil. Zahiri bilinç ve batını bilinç, zahiri insan, batını insan birbirinden ayrı değil. Aynı anda hepsi birden olmakta, yaşanmakta. Her an Allah'ın tecellileriyle her an şendeyim diyor. O her an tecellileriyle yaşanmakta. Bunu zamanla ilgili her an şende olma halini zamanla ilgili videoda daha önce anlatılmıştı. Şimdi bizim bu zahiri bilincimiz ve batini bilincimiz bebek olarak dünyaya ilk geldiğimizde ikisi bir olarak birbiriyle irtibatlı ve bir olarak var. Zaten tevhid de zahiri bilinçle batını bilincin bir olması, ikisinin arasındaki perdelerin kalkması, iki bilincin bir olması hali. Bir başka açıklamayla o şekilde ifade edilebilir. Şimdi bir bebek dünyaya geldiğinde saf, hiçbir perde yok. Zahiri bilinci ve batını bilinci birbiriyle irtibat halinde oluyor. Daha sonra ailemizin bize öğrettikleri, okulda öğrendiklerimiz, çevrede öğrendiklerimiz, kendi edindiğimiz bilgiler, Bir sürü üzerimize bilgiler ekleniyor, kavramlar ekleniyor, benlikler oluşuyor, kimlikler oluşuyor, zanlar oluşuyor. Bilinçaltı, bilinç üstü zihnimiz bir vehim alanı, nefs alanı, sanan, illüzyon bir varlık alanı oluşuyor. İşte bu zahirle batın varlığımız arasındaki perdede bunlar olmuş oluyor. Bunun üstüne bir de günahlarımız, hatalarımız, nefsani şeytani kapıldığımız hevalarımız, heveslerimiz hepsi etkileniyor. Yeri geliyor belki katman katman tabakalar oluyor. İşte bu nefs terbiyesiyle bunlar terbiyesi ve tezkiyesiyle ilk önce kaba kirlerin gitmesi, arındırılması, arkasından daha ince kirlerin arındırılması, bilinçaltının hallaç pamuğu gibi atılması diye daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz o aşamalara gelinirken katman katman bu temizlik yapılırken, arınma yapılırken bilinç seviyesinde yükselmeler başlıyor. Zahiri bilinçten batını bilince doğru, o birliğe, o bir olmaya, ikisinin bir olmasına doğru bilinçte de yükselme başlıyor. Ve bu katman katman nefs terbiyesi, nefsin mertebeleri diye de ifade edilen bu farklı sistemlerde, farklı çakralar sisteminde, letaif sisteminde ifade edilen bilincin katman katman yükselmesi. Ama bunun için ilk önce mutlaka arınma gerekiyor. Nefs terbiyesi, nefs tezkiyesi, o perdeler kalkacak. Ondan sonra insanın kendinde Allah'ın bize, özümüze verdiği o esmalar tek tek açığa çıkmaya başlıyor. Yani ruhumdan üfleme diye önceki videolarda anlatmaya çalışmıştım sanırım, anlatabildiğim kadar, ifade edebildiğim kadar ruhumdan üfledim, üflüyorum dediği esmaların tecellisi şeklinde ifade edilen şeyler kendi içimizde, hepimizin içinde olan o Allah'ın esmalarının kemale ermeleri. Onlar kemale erdikçe bilinç seviyesi de ona göre yükseliyor. İlk önce temizlik, ilk önce arınma, ondan sonra isimlerin kemale ermesi aşaması geliyor. Bu aşamalarla bilinç yükselmeye devam ediyor. Bu yükselmede bilinç öyle bir yere geliyor ki batıni bilinç alanına ulaştığında öyle bir yere geliyor ki onun daha ötesini Allah bilir. O geldiği yerde, bilincin o geldiği yerde saf bilinç oluyor. Bütün alem, bu madde alemi dediğimiz alem yok oluyor. Astral alemler dediğimiz o suretler alemindeki suretler yok oluyor. Bütün kavramlar yok oluyor. Zaman, mekan, suretler, kavramlar, hiçbir şeyin olmadığı, saf bilincin olduğu Batındaki bilincimize ulaştığımız zaman ki orada hiçbir şey yok diyoruz. Aslında orada asıl varlık orada. Biz buradaki zahirdeki, dünyadaki varlığı varlık zannediyoruz. Bunlar varlık değil. Bunlar rüya, maya, hayal, vehim, zan, sanaldan ibaret. Asıl varlık bilinç katmanlarında yükselindiğinde, batındaki bilince varıldığında, saf bilince varıldığında asıl varlık orada. Asıl varlığın olduğu yerde zaten başka hiçbir varlık yok. Hiçbir şey yok. Saf bilinç, saf varoluş hali. Bu bir yerlere giderek olmuyor. Bu kendi içimizde oluyor. Herkesin kendi içinde oluyor. Zaten önceki videolarda hep belirtmeye çalıştım. Her şey içimizde yaşanıyor. Bizim dışarıda yaşandığını zannettiğimiz şey aslında içimizde yaşanıyor. Dışarıda o bana şunu dedi, bana bunu yaptı, şöyle oldu, böyle oldu, dünyada bu oldu vesaire. Bunların hepsi onlar dışarıda olanlar. Asıl her şey içimizde oluyor. Dışarıda olanlar sanal. Bu gerçeklikte gerçek ama batındaki bilince gidildiğinde, batındaki bilince varıldığında hepsi yok ol. Hiçbir şey yok orada. Sadece saf varoluş var. Sonsuzluk, nereye kadar ulaştığı bilinmeyen bir sonsuzluk ve saf varoluş. İşte o batındaki bilince ulaşıldığında, zahirdeki bilinçle batındaki bilinç bir olduğunda, tevhid gerçekleştiğinde, tevhidin bir başka ifade şekli böyle olabilir sanırım. O birlik gerçekleştiğinde, zahirde, dünyada, madde aleminde yaşarken, çünkü şu anda batındaki bilinç zaten var. Bizim irtibatımız olmadığından biz yok zannediyor olabiliriz. Şu anda her insanın hem zahiri bilinci hem batıni bilinci zaten var. Ama arada irtibat olmayabilir. Zahirdeki bedenimizde yaşarken batındaki bilincimize ulaştığımızda her iki bilince hakim, her iki bilinç haliyle yaşayabiliyoruz. Aradaki fark bu. Batındaki bilince ulaşmadan sadece zahir bilinciyle zahir alemde hayat sürüp gidiyor. Batındaki bilince ulaşınca bu zahir alemde, madde aleminde hem zahiri hem madde bilinciyle hem de batıni bilinçle, iki bilinçli o geniş bilinç skalası, geniş bilinç alanı ile yaşanabiliyor.
Ve ne zaman, nerede, hangi bilinci kullanmak gerekiyorsa, hangi ayarda, ne gramda, ne ağırlıkta kullanmak gerekiyorsa ona göre o kullanılıyor. Şu anda insanların zahiri bilinç alanından batıni bilinç alanına geçmesi çok güzel bir şey ki aslında çoğalmakta. Bu tercihi Allah her bir insanın kendine bırakmış. Sizin zahiri bilinciniz var. Evet, bu dünyada yiyorsunuz, içiyorsunuz, oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz, dünyalıklar alıyorsunuz, veriyorsunuz. Ama bir de sizin bir batınınız var diyor. Batında sizin varlığınız var diyor. O varlığa, o bilince ulaşmak için diyor, yolları da bunlar, bunlar diyor. İsterseniz ulaşırsınız, isterseniz ulaşmazsınız diyor. Ve her an aslında Allah bize seçenekler sunuyor. Batınla irtibata geçmek için bize hep imkanlar sunuyor. Biz kimini tercih ediyoruz, kimini tercih etmiyoruz. Zahiri bilinç ve batını bilincin ikisini bir arada yaşama tercihini Allah insana bırakmış. İster dünyada sadece zahir bilincinle yaşa, İstersen dünyada hem zahiri hem batini bilincinle, hem zahiri hem batini varlığına beraber yaşa. Bu tercih sana ait diyor ve bize her an yaptığı muamelelerle bir insan bize bir şey dedi. O Allah'ın bize bir muamelesi. Birisi bize bir şey dedi, bir şey söyledi, bir olay oldu, dışımızda bir şey oldu. Bunların hepsi Allah'ın bize muamelesi. Zahiri bilinçten batini bilince geçme tercihimizi kullanma konusunda, esmanın üzerimize tecelli etmesi konusunda, ruhunu üflemesi konusunda, esmanın kemale ermesi konusunda Allah'ın bize sunduğu imkanlar, sınavlar ve bunu daha önceki videolarda pek çok göre bahsi geçtiği için çok fazla detaya girmeye gerek yok sanırım. Bilinç konusuna dönersek eğer, hepimizin madde aleminde bulunan bütün her bir insanın zahiri bir madde bilinci var. Bir de bunun dışında batini alemi, batini varlığı ve batini bilinci var. Herkeste bu var. Herkes buna sahip olduğunu da herkes biliyor. Herkes biliyor ki görünmeyen ama var olan, hissettiği, tattığı bir varlığı var. Bunu herkes biliyor. Ama kimisi inkar edebilir. O ayrı, fakat herkes bunu biliyor ve yaşıyor.
İşte o batıni alanla, o batıni bilinçle irtibata geçme tercihi kişiye bırakılmış. Her ikisini de bu dünyada yaşarken kullanmak veya sadece batıni bilinci bu dünyada yaşarken kullanmak tercihi insana bırakılmış ve Allah diyor ki zahiri ve batini varlığınızı bilin. Zahiri ve batini bilincinizi kullanın diyor. Oku diyor Kur'an-ı Kerim'de. Oku, Rabbinin adıyla oku diyor. Kendini oku, yarattıklarımı oku, alemi oku. Okuduğumuz zaman zaten görünüyor ki bir zahirimiz var, okuyabildiğimiz kadar diyelim, gücümüzün yettiği kadar, aklımızın, fikrimizin erdiği, Allah'ın nasip ettiği kadar bir zahirimiz var. Elimizle, gözümüzle dokunuyoruz, yaşıyoruz bu dünya. Bir de batınımız var. Bunu hissediyoruz, bunu yaşıyoruz, bunu tadıyoruz. Tadarak, hissederek bilinen bir şey ve herkesin kendi iç aleminde. O bilinç yolculuğunda saf bilincin olduğu alana varıldığında artık zahir ve batın bilinç bir olmuş oluyor. Bu dünya aleminde yaşarken iki bilinci bir olarak yaşamış oluyor. Ve her bir insanın bir alem olduğu anlaşılıyor. Her bir insan bir alem. Alem, kainat bir insan. Bir insan, alem, kainat. Her bir insan bu durumda. Bu nedenle bizim ilişkimiz sadece ve sadece kendimiz, kendi alemimiz, kendi kainatımız, kendi gönül alemimiz, kendi batınımızda Allah ile olmakta. Her insanın sadece bir tek ilişkisi var. Kendisinde Allah arasındaki ilişki. Diğer etrafta dışarıda gördüğümüz ilişki diye zannettiğimiz, düşündüğümüz her şey Allah'la olan ilişkide bize sunulan imkanlar, bize sunulan sınavlar, Allah'la olan ilişkide, yolculuktaki bizim basamaklarımız, bize vesile olanlar, sebep olanlar. Batini alemi, alemdeki yolculuğumuz, seyir-i sulukumuz için, batındaki bilince ulaşmak için, oraya varmak için hepsi bizim için dışarıda gördüğümüzü zannettiğimiz her şey bizim için bir vesile olmuş oluyor. Varlık sebepleri bu ve bu her bir insan için böyle.
Dolayısıyla bu dünyada yaşarken zahiri bilinç ve batıni bilincin ikisini bir arada kullanabilmeyi, tabii herkesin gücü yettiğince, hepimiz için, kendim için gücümüz yettiğince, yapabildiğimiz kadar, olabildiği kadar, bunun nereye gittiği, sonunun nereye gittiği, Allah'ın sonsuzluğunda oldum, vardım denebilecek bir durum da yok. Bilmiyoruz sonunun nereye kadar gittiğini. Gidebildiği kadar, Allah'ın lütfettiği, nasip ettiği kadar zahiri alemde, zahiri bilincimiz ile batıni bilincimizin birliğini yaşayabilmeyi Allah hayırlısıyla cümlemize nasip etsin diyelim. Bir şey bildiğimi iddia etmiyorum. Sadece kendi içimdeki açılımları, deneyimleri paylaşıyorum. En iyisini Allah bilir. Sevgiler.